Tüketici Güven Endeksi geldi. Oradan biraz söz edelim. Bir artış var. 84,3 seviyesinde şekilleniyor rakam. %0,9'luk bir artış. Temmuz'da 83,5'tu. Şimdi gelen bölge 84,3 seviyesine işaret ediyor. TÜİK ve TCMB'nin ortak paylaştığı bu rakam. Şimdi Tüketici Güven Endeksinin şöyle alt kalemlerine hemen bakıyorum. Mevcut dönemde hanenin maddi durumuna baktığımızda önceki aya göre %2,6'lık bir artış yaşanmış Ağustos'ta. 12 aylık dönemde, gelecek 12 aylık dönemde hanenin maddi durum beklentisinde 0,9'luk bir azalış var. Genel ekonomik durum beklentisi 0,7 azalış göstermiş. Hemen aşağıdaki tabloda 12 aylık dönemde dayanıklı tüketim mallarınca harcama yapma düşüncesi %2,5 artmış. Yani burada artanlarda, yani alt endekslerde baktığımızda mevcut dönemdeki hanenin maddi durumunda bir artış var ve dayanıklı tüketim mallarını harcama yapma düşüncesi bir yıllık dönemde, gelecek bir yıllık dönemde %2,5'luk artış göstermiş. Şimdi Bilal Bey, bunu size sorayım çünkü hani böyle bilanço sezonunda artık geride bıraktığımızda şunu konuştuk. Öne çıkan sektörler, selektif tablo izlediğimiz bir durum. Ama şöyle bir talep daralmasının belirgin şekilde karşımıza çıktığı tarafta sanıyorum dayanıklı tüketim mallarını da konuştuk değil mi? Sıkı bir para politikası çünkü. Şimdi burada bir yıl içerisinde dayanıklı tüketim mallarını harcama yapma düşüncesinin artış göstermesi, %2,5'lik bir artışın olması. Acaba talep koşullarının önümüzdeki dönemde artacağına, işte faiz indirim döngüsünün yine belirleyici bir şekilde hane halkı tarafına geçtiğine mi işaret eder? Nasıl okuruz biz burayı?
Aslında bunu iki açıdan değerlendirmekte fayda var. Çünkü daha net cevap vermek için belki biraz daha detaylara bakmak lazım ama en azından şu anki tabloyla değerlendirdiğimizde olayı iki açıdan ele almakta fayda var. Bunlardan bir tanesi şu, mevcut durumda malum faiz indirim temasının önümüzdeki süreç için ana senaryo olduğunu konuşuyorduk. Daha önceki yayınlarımızda, keza bu yayının başında da ifade etmiştik. Dolayısıyla faiz indirim temasını konuştuğumuz noktada önceki yayınlarımızda da vurguladığımız gibi biraz daha dayanıklı tüketim tarafına talebin artması beklenir. Özellikle de kredi koşullarının iyileşmesi, kredi erişiminin iyileşmesi, kredi faizlerinin düşmesi bu anlamda dayanıklı tüketim tarafına talebi destekleyici bir rol üstlendiği için bu anlamda bu tarafa yönelik talep artışı veya beklentilerin bu şekilde artarak şekillenmesi gayet normal diyebiliriz. Ama olayın bir de başka tarafı var ki enflasyon açısından ele aldığımızda enflasyon evet yıllık bazda resmi rakamlarla düştüğünü ifade ettik. Hem aylık hem de yıllık bazda düştüğünü ifade ettik. Bir süredir düşen bir enflasyondan bahsediyoruz ama genel anlamda özellikle de hane halkını konuştuğumuz noktada eğer tüketicinin mevcut talebi, beklentisi dayanıklı tüketim tarafına baktığımızda hala da hane halkının enflasyon beklentisi görece yüksek. Son dönemde evet aşağı yönlü sert eğilimler sergilese de beklentileri hane halkının görece yüksek kalmaya devam ediyor. Biz şunu biliyoruz, mevcut durumda hane halkının enflasyon beklentisi yüksek kaldıkça Dayanıklı tüketime olan talebi de aslında görece biraz yüksek kalmaya devam ediyor. Dolayısıyla ben olayı hem faiz indirim temasıyla desteklenecek talep açısından ele almanın faydalı olabileceğini hem de tabii ki hane halkının mevcut enflasyon beklentilerinin hala görece yüksek kalması biraz daha buradaki talebi öne çekmeye ve tabii buna bağlı olarak da önümüzdeki süreçte dayanıklı tüketim tarafına olan talebini ön plana çıkarttığını düşünüyorum gelen verilerin. Daha detaylı, yani iki gerekçe aslında birbirlerine çok zıt ama daha detaylı bir şekilde analiz yapmak için belki verilerin detayına veya farklı verilerle de desteklemek gerekecek ama mevcut tablo bu şekilde diyebilirim.